Bana gelmedi daha ya. Ben o tarafta değilim şu an.
Yetkili arkadaşla görüşmek istiyorum.
Bilmiyorum ki ya, onu bizden yapmadılar herhalde.
Burada vardı ama bir yetkili arkadaşımız var mı burada?
Şu an şeydeyiz. Cevahir'in giriş tarafında. Evet. Tamam.
Biraz önceki
Vallahi şu anda
Herhangi bir sorun
tamam sağ olun. Eyvallah.
Tamam, çağrıdan da gördük zaten. Biraz bekleyelim. Görüşmeleri yapalım. Yine sizinle mi irtibata kuralım?
Buradayız, evet. Özgür Bey de geldi.
Tamam vekilim, ben biraz bekleteceğim sizi. Tamam, tamam vekilim. Tamam. Kamil Bey, ben e, iletişim kuracağım.
Arkadan Burayı biraz açabilir miyim?
Böyle bir aralığımız yok.
Yok.
Ne oluyor orada?
Bir müsaade edin.
Hanımefendi uzaklaşın. Uzaklaşın. Şurayı boşalt. Uzaklaşın. Şurayı boşalt. Uzaklaşın. Uzaklaşın. Müsaade edin. Beyefendi müsaade edin. Müsaade edin. Hanımefendi müsaade edin. Müsaade edin. Müsaade edin. Şu anda bir grup var. Aslında müzakere heyeti Şişli ilçede basın mensuplarını da geriye çekmeye çalışıyorlar. Gitti şu anda bir müdahale yaşanıyor o noktada. C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik de o noktada. Ben varım arkadan.
Buyurun şöyle geriye doğru. Geçin geriye. Geç.
Basın mensuplarını alalım buradan. Basın mensuplarını dışarı alalım.
Arkadaşlar dışarı alıyoruz. Şöyle geçelim. Şöyle geçelim.
Şöyle.
Devam edin arkadaşlar.
Devam edin.
Arkadaşlar şöyle buyurun.
Şöyle devam edin.
Dışını alabilir miyiz sizi lütfen? Buyurun. Tamam buyurun. Hanımefendi.
Lütfen devam edin.
Şöyle buyurun arkadaşlar.
Şöyle devam edin beyefendi. Devam edin. Beyefendi.
Dokunmayın abi.
Beyefendi devam edin lütfen. Devam edin.
Ama hanımefendi siz dinlemiyorsunuz.
Ya bizdeki arkadaşlar.
Şöyle devam edelim.
Gel buradan. Buradan devam edin. Buradan devam edin.
Tamam ya buradan çıkın. Burada beklemeyin.
Devam edin. Devam edin arkadaşlar. Devam edin. Hadi devam edin.
buyurun, Buyurun. Tamam arka, şöyle çıkın. Şöyle çıkın yol tarafına.
Devam edin. Hadi siz de.
Buyurun, buyurun. Buyurun.
Hanımefendi devam edin. Siz de evet. Aşağı inin, aşağı inin kaldırın. Kaldırın aşağı inin.
Tamam alırsın. Geçin, geçin şimdi. Alırsın. Buyurun. Aşağı geçin. Tamam çıkacak. Tamam buyurun. Şöyle şurada bekleyin ya. Tamam, şurada bekleyin arkadaşlar.
Beni duymayacak. Bir saniye bir şey Hocam avukatız biz de.
Tamam. Duyacak.
Arkadaşı alacağız.
Böyle.
Buyurun. Devam eder misiniz? Siz de böyle alalım. Buyurun. Devam edin.
Arkadaşlar devam edin. Devam edin.
Karşıya. Şöyle devam eder misiniz? Gel abi gel. Evet devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz müdürüm peki? Yani eşinin orada mı?
Burada değil. Taksim Meydan'da izin verildi.
Boşluk bırakma gel.
Geçelim.
Arkadaşlar
Tedbirleri de bu noktada devam ediyor. İstanbul'da
hızlı bir şekilde geçin.
Hemen yolun karşı tarafında eylemlerini devam ettiriyorlar şu anda. Polislerin de uyarılarını dinliyorlar.
Aslında
Bu noktada İstanbul Valiliği
Bir kişi gel, sen gel. Sen orada dur. Yer değiştirdiniz, yeterli ya.
Biraz geri alabiliriz.
Siz işinizi yapıyorsunuz, biz de işimizi yapıyoruz, yeterli.
Geri alalım. Biraz daha hadi hadi hadi. Abi biraz daha geri.
Şöyle alalım biraz daha geri. Hadi hadi hadi.
İlerlemesin kimse ya.
Ha?
İlerlemeyin geriye daha fazla.
Tamam zaten.
Hadi arkadaşlar. Yavaş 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 hadi.
Ya artık basın mensubuna süpürecek duruma gelmeyin bir zahmet ya. Gitmiyoruz, hayır.
Geri söylesene neresi?
Abi yeter Çıkmıyoruz.
Biraz daha geri çıkabilir misiniz? Arkada, arkadakiler geri çıkarsa geri çıkabilirsiniz.
Çıkmıyoruz.
Arkadakiler
Arkadakiler geri çıkmıyor demiyoruz. Çıkmıyoruz diyoruz zaten. Bu uygulamaların çekilmemesi için bunu yapmak yerine direkt ablukaya almayın. Olay kapansın, biz de görüntü çekmeyelim. Bunun görüntüye alınmasını istemiyorsanız ablukaya almayın, biz de çekmek zorunda kalmayalım. Tamam biz de, tamam, biz de görevimizi yapıyoruz. Basın mensubu, basın mensubuyum ve çekmek zorundayım. Böyle bir dünya yok yani. Lütfen.
Dünya var.
Yok, siz çalışıyorsanız bir Mayıs'ta biz de çalışıyoruz maalesef. Çıkmıyoruz arkadaşlar, hareket etmeyin.
Telefonları aşağıdan tutabilir misiniz?
Niye?
Telefonları aşağı indirebilir miyiz arkadaşlar?
Devam ettirelim. Devam ettirelim. Devam ettirelim.
Ceren.
Sonra devam ettirelim.
Abi biraz geri alalım.
Abi biraz daha geri.
Yeteri kadar.
Biraz daha
Yeteri kadar geldi. Yapma yapma hocam yapma. Yapma. Yapma gerek yok. Yapma gerek yok. Gerek yok. Yüz yüze bakıyoruz. Gerek yok. Bence de gerek yok.
Sakin bir şekilde yürüyün.
Tamam, otuz yıldır içinizdeyim. Gerek yok.
Sakin bir şekilde. Devam.
Göremiyorum Özgür
Arkadaşlar biraz geri gidelim.
Biraz geriye çekelim arkadaşlar. Yavaş yavaş geriye doğru. Yavaş yavaş.
Aa, ne kadar geriye gideceğiz? Tamam.
Evet, trafiği açacağız. Araçlarımız çıkacak. Yolu açmamız lazım. Trafiği açacağız. Yolu açmamız lazım. Arkaya doğru. Sol tarafa doğru devam edin. Trafiği açmamız lazım.
Devam edin.
Arkadaşlar müsaade edin. Hat halinde devam et. Hat halinde devam et.
Devam edelim.
Arkaya doğru yavaş yavaş.
Devam edelim biraz daha. Devam et, devam et. Yol açalım da. Yol açalım. Buyurun devam edelim. Biraz daha devam edelim.
Yolun açılması gerekiyor. Devam edelim.
Devam et.
Devam ettirelim.
Devam et. Devam et. Arkadaşlar devam edelim.
Devam et, devam et.
Devam ettir burayı. Devam edelim. Devam edelim.
Rica ediyorum arkaya doğru yavaş yavaş hadi.
Hocam arkaya arkaya nerede
Nereye gidiyoruz?
Çıkarın ya. Çıkarın ya vallahi ya.
Ya bu ne rezalet ya?
Abi bir baksana. Arkadaşlar.
Ne oldu? Nasıl çalışacağız biz?
Devam ettir, devam ettir.
He?
Devam ettir burayı. Devam ettir burayı.
Hocam.
Aynen biz
Ben alanı alıyorum, ben yolu açacağım. Devam et.
Ya yol açık zaten. Hocam yol açık ya. Kapalı yolun nesini açıyorsun hocam?
Devam edelim. Beyler devam edin.
Devam edin.
Talimatı gelmedi. Devam edin. Devam et. Devam et.
Devam ettir. Devam ettir.
Devam ettir ya orayı.
Buyurun, buyurun. Buyurun.
Buyurun. Çıkarma. Yavaş yavaş. Rica ediyorum.
Ne, nereye kadar gideceğiz? Şişli'ye kadar mı gideceğiz? Yeşilköy'e kadar.
Devam
Yeter ya. Çalışıyoruz biz de.
Oradan şu an Taksim'e çıkış istiyorlardı. Aslında bir açıklama gerçekleştirmek istiyorlardı. Ancak Mecidiyeköy Meydanı'nda oturma eylemine dahi izin verilmedi. Aslında yaklaşık on beş dakika boyunca abluka altında kaldılar. Özgür Çelik polis bir yürüyüş gerçekleştirmek istemişlerdi. Aslında alternatif olan Taksim Meydanı'nda bir yürüyüş kutlamak istemişlerdi ancak
Faşizme karşı. Arkadaşlar biz de bir hat tuttursak ya. Çok
Evet, çok üst üste bindik. Yapmayın ya.
Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın
Boşalt burayı, evet boşalt. Tamam.
Burayı tut. Burayı tut.
Devam et, devam et. Dışarıya. Çember yap. Çember yap. Çevik, çember. Dışarıdan çıkın, dışarıdan. Biraz açıl, biraz açıl. Biraz açılın. Devam et, dışarı doğru devam et. Hanımefendi lütfen. Geriye doğru devam edelim. Devam et. Devam et.
Devam edin. Açılsana. Devam edin.
Geri, geri devam edin abiciğim. Devam edin. Neyi bekliyorsun? Devam et.
Devam et.
Devam et.
Hanımefendi devam edin.
Devam edin.
Yavaş yavaş devam edelim. Yavaş yavaş gidiyoruz.
Devam edin.
Hanımefendi devam eder misiniz?
Devam eder misiniz hanımefendi? Lütfen. Lütfen. Lütfen bakın herkes yere geçti. Devam edin.
Biz çalışıyoruz ya.
Devam edin. Lütfen devam edin.
Ne yapacağız?
Çık. Çık dışarı. Çık. Çık dışarı. Çık çemberin dışına çık. Çık.
Çember yok. Aa.
Anne sen
Çık şuradan ya. On defa yardık be.
Ne yapacağız? Biz çalışıyoruz.
Biraz daha yanaşalım.
İstanbul Barosu adına burada gözaltılara müdahale ediyoruz. Burası İstanbul Barosu avukatları.
Geri gel biraz.
İstanbul Barosu adına gözaltılara müdahale eden avukatlara şu an saldırılıyor.
Hop, hop, dikkat,
İstanbul Barosu adına görev yapan avukatlara şu an saldırılıyor.
Şu an yapılan işkenceleri belgelemek için gelen İstanbul Barosu avukatlarına müdahale ediliyor. İstanbul Barosu adına gelen avukatlara şu an müdahale ediliyor. Yapılan işkenceleri belgelememiz engelleniyor şu an.
Yol kapalı zaten, araba geldi. Buradan daha ileri gitmek yok.
Buradan daha nereye gideceğiz abi?
Tamam. Hiçbir şey yok.
Biraz daha uzaktan çekebilirsiniz.
Önümüze geçme. Geç.
Geçme abi öne.
Geç. Geçme kardeşim. Geçme, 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 geçme.
Kolun indir, kolun indir, kolun indir. Hop hop hop, ne yapıyorsun?
Yasin orayı var ya hallaç pamuğu ettin Yasin ya.
Müdahale edilir mi ya?
Eğilin abi, eğilin, çok iyi.
Makas cebinden çıktı değil mi?
Geçme, geçme.
Yavaş ol, yavaş.
Yavaş davran, yavaş.
Basını engelleyince ne oluyor abi? Ne oluyor yani?
Her gün bir Mayıs, her gün kavga,
Her gün bir Mayıs, her gün kavga, her gün bir Mayıs, her gün kavga,
her yer
bir Mayıs, yaşasın Taksim,
yaşasın bir Mayıs,
yaşasın Taksim, yaşasın bir Mayıs, yaşasın Taksim. Her yer Taksim, her yer direniş, her yer Taksim, her yer direniş, her yer Taksim, her yer direniş.
Bize Taksim'i yasaklayamazsınız. Ben inşaat işçisiyim. Oraları ben inşa ettim. Siz ne yüzle bize Taksim'i yasaklıyorsunuz? İşçi sınıfına Taksim'i yasaklayamazsınız. İnşaat işçilerine Taksim'i yasaklayamazsınız. Taksim'i işçi sınıfının hafızasından silmenize izin vermeyiz. Yapı ve Yol İşçileri Sendikası var. İnşaat işçileri var. Buradayız. bir Mayıs'ta Taksim'e yürüyoruz. Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın
bir Mayıs, yaşasın bir Mayıs, yaşasın.
Bizler bugün Taksim'de, Kadıköy'de öğrenciler, işçiler, kadınlar olarak mücadeledeyiz. Bizler aylardır, yıllardır bu sömürü düzeninin içerisinde direnişle kendini var edenleriz. Bizlere yasakladığınız her sokak için bin sokaktan çıkarız. Birimizi alırsınız, birimiz geliriz. Kadıköy'de, Taksim'de, her yerde bir Mayıs iradesini göstermeye devam ediyoruz. Her gün bir Mayıs,
Her gün bir Her gün bir Mayıs.
kavga.
Her gün kavga.
Bugün bir Mayıs. Bugün memleketin her yerinde emekçiler, sosyalistler, devrimciler sokakta. Meclisiye göre arkadaşlarımız işkenceyle gözaltına alınıyor. Her yerde direnen, bir Mayıs'ı kutlayan emekçilere, gençlere, kadınlara selam olsun. bin dokuz yüz yetmiş yedide nerede öldüysek, Berkin için nerede dövüştüysek, Gezi'de nerede dövüştüysek bir Mayıs'ı orada kutlayacağız. Selam olsun her yerde bir Mayıs alanı Taksim Meydanı diyenlere.
bir Mayıs alanı Taksim Meydanı.
Bir Mayıs alanı Taksim Meydanı. En büyük kutlamayı A K P'nin gittiği gün Taksim Meydanı'nda yapacağız. Yaşasın Taksim! Yaşasın bir Mayıs!